Have something hip that we want to present to you. We're interested in black music. Actually, that's a kind of a catchphrase. It's kind of out of the same thing.
Does you need some gas on?
Arkamda masmavi BMW buz rengi. Hatunun ten rengi tam benim dengim. Fırla bakışı moruk olmaz dengi. Kazanmak için çıkmalıyız ringe. Arkamda masmavi BMW buz rengi. Hatunun ten rengi tam benim dengim. Fırla bakışı moruk olmaz dengi. Kazanmak için çıkmalıyız ringe. Her gece devirdim ben gişeler. Lingo lingo şişeler bitti, tekele gidek alak bir şeyler. Kafamız uçmalı yarın gece yine. Gucci ve Polo tesması elinde dogo. Havluda arkasında Doblo'nun oğludur Tanrı Apollo'nun. Her gece devirdim ben gişeler. Lingo lingo şişeler bitti tekele. Gidek alak bir şeyler, kafamız uçmalı yarın gece yine. Gucci ve Polo tasması elimde dogo. Avluda arkasında Doblo'nun o oğludur Tanrı Apollo'nun. Arkanda masmavi BMW buz rengi. Hatunun ten rengi tam benim dengim. Full bakışı moruk olmaz dengi. Kazanmak için çıkmalıyız ringe. Arkamda masmavi BMW buz rengi. Hatunun ten rengi tam benim dengim. Full bakışı moruk olmaz dengi. Kazanmak için çıkmalıyız ringe. Kazanmak için çıkmalıyız ringe.